Şu yakından biraz şöyle çapraz.
Bak temiz çalışıyor da.
Hocam ben çok temiz adamım. Sadece koridorlar kaldı. Onu da normalde rötuş yapıyorduk da.
Bakanlığımızın ve valimizin, valiliğimizin destekleriyle depremzedelerimize yurtlarımızı açtık. Bizim Kilis dahil olmak üzere evini kaybetmiş, evi yıkılmış, yakınını kaybetmiş, özellikle Antep, Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay ve buradaki ilçelerden birçok depremzede geldi, yurtlarımızda misafir oldu. Daha sonra devletimizin verdiği imkanlar dahilinde kira yardımı alanlar evlerini kiraladılar ve yurttan ayrıldılar. Kira yardımı alamayanlar da valiliğimizin ve AFAD Müdürlüğümüzün hazırladığı konteynerlere geçtiler. Tabii depremzedelerimiz yurtlarımızdan daha yeni yeni ayrıldılar. Biz 2023-2024 üniversite eğitim hayatı başlamasına az bir zaman kaldı. Biz bu zaman diliminde de yurtlarımızı inşallah öğrencilerimizi misafir etmek, ağırlamak, kendi evlerine gelecekler. Yurtlar onların evi eğitim hayatı boyunca. Hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Tahminim de 20 Eylül gibi veya 20 Eylül'ün ikinci ya da üçüncü haftası üniversiteler açılacaktır. Şu anda yurtlarımızda da bakım, onarım ve tadilatlarımız devam ediyor. İnşallah iyi bir eğitim öğretim yılı olacağını diliyorum. Başarılar diliyorum. Şu anda da bakım, onarım ve tadilat için tüm teknik personelimiz yurtlarımıza yönlendirdik. Hazırlamak için var gücümüzle gece gündüz gayret edip çalışıyoruz.
Kilis'teki yurtlarımız bizim depremden hasar almadı. Sadece çok küçük boya kabarmaları, boya döküntüleri oldu. Yani öyle ciddi bir taşıyıcılarımızda falan herhangi bir hasarımız yok. Gerek Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün gerekse de bakanlığımızın gönderdiği teknik personeller yurtlarımızı incelediler. Hamdolsun olumlu rapor verdiler. Biz de yurtlarımızı inşallah yeni eğitim öğretim yılına hazırlıyoruz. Velilerimiz, vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla çocuklarını yurtlarımıza gönderebilir.